Hanımefendiler hoş geldiniz. Bugün bayağı bir kalabalıksınız. elli altı kişi var şu an saydım. elli yedi kişi pardon. elli yedi yok, elli altı bir tane bay var burada. elli altı kişi varsınız. İnşallah bugün olumlu olursunuz ama bu ara bayanlarımız çok talepte bulunuyorlar. Ve tabii haklısınız. Çünkü Esenyurt'un sekiz yüz bin nüfusu, yaklaşık bir milyona yakın insanımız mevcut. Ve bayanlarımızın da tobi-, çoğu tabii kaliteli işi arıyor. Ve iyi bir firma istiyorsunuz. Bu anlamda bir bayanın da tabii iyi bir iş bulması zor mu? Zor. Çünkü bölgemiz sanayi bölgesi ve birçok firma var. Ama o birçok firmaya belki hanımefendilerin çoğu ne yapamıyor? Gidemiyorlar. Niye gidemiyorlar? Yalnız başına bir bayanın çıkması ya da o fabrikalarda ıssız yerlerde gezmesi uygun değil. Zaten belediye başkanımız da bununla ilgili bir bayanı sokakta gördüğünde, oralarda gezerken gördüğünde her zaman bununla ilgili üzülmüştür ve bununla ilgili nasıl bir hizmet yaparım diye düşündüğünde aklına ESBİM gelmiştir. İnsanımızı biz götürelim, insanımız hiçbir bayanımız yollarda kalmasın, işte kapı kapı gezmesin, belediyemizin aracını tahsis edelim, araca bindirelim, hizmeti ayaklarına götürelim demiştir ve bugün ESBİM'de hizmete girmiştir. Bu hizmete girdiği an biliyorsunuz on yedi ay oldu. Yani uzun bir zaman belki. Ama baktığımızda çok kısa bir zaman da olabilir. on yedi ay çok uzun gibi görünse de çok kısa bir gün. Çünkü on yedi aydır biz toplamda elli altı bin, elli altı bin beş yüz insanımızla görüşmüşüz birebir. Ve on yedi bin, on sekiz bin kayıtlı C V'miz var mevcut bizim elimizde. on dokuz bin mi Hasan Bey? on sekiz bin.
Yaklaşık yirmi iki bin.
yirmi iki bin şu anda, e, ulaştık. Tabii hedef büyüdü. Yani ESBİM ilk yola çıktığında günlük gelen kişi sayısı elli ile yüz arasındaydı. Fakat bugün on yedi ay sonra artık ESBİM'e gelen kişi sayısı iki yüz ile üç yüz elli kişi arasında değişiyor şu anda. Bu ne demek? Artık insanlarımızın umudun merkezi olduğunu ESBİM'in insanlarımız öğrendi ve kaliteli firmaların buradan eleman aldıklarını öğrendiniz ve buradan arkadaşlarınız, eşleriniz, dostlarınız, tanıdığınız birileri işe girdiğini gördünüz ve bizzat kulaklarınızla işittiniz ve dediniz ki artık biz de ESBİM'e gelelim. Çünkü ESBİM'e geldiğimizde bize güler yüz gösterecekler. Biz yabancılık çekmeyeceğiz. Bizi üzmeyecekler, bizi bunaltmayacaklar, bize ikinci sınıf muamelesi yapmayacaklar diye düşündünüz ve sizler de evlerinizden çıktınız ve ESBİM'e geldiniz. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
İnşallah önümüzdeki dönemlerde Sizler gibi güzel kardeşlerimizi, hanımefendileri sizin istediğinizin en üstündeki firmalara götüreceğiz. En üstünde. Siz bugün bir firma arıyordunuz kendi aradığınız kriterde ama onu çok bulamadınız. Belki aylarca gezdiniz, belki yıllarca gezdiniz ama biz sizin ulaşamadığınız noktalara ulaşabiliyoruz. Onun için de tabii ki iyi ki geldiniz ve iyi ki Esenyurt Belediyesi ESBİM İstihdam Merkezi siz gibi güzel hanımefendilere hizmet ediyoruz. Ve inanın on yedi ay nasıl başlattıysak bu mülakatları bugün de aynı şekilde devam ediyoruz. on yedi ay Sayın Başkanımızın bize talimatıyla Esenyurt'ta tek bir işsiz kalmayacak sözüyle birlikte yola çıktık. Ve şu ana kadar toplamda altı bin sekiz yüz doksan sekiz kişiyi istihdam etmişiz. Büyük bir rakam on yedi ayda. Yani her yiğidin, her baba yiğidin harcı değil. altı bin dokuz yüz, yedi bin kişiyi istihdam etmek on yedi ayda kolay olmadı. Bunun için ne yaptık? Her gün üç mülakat yapalım. Her gün dört mülakat yapalım. Yeri geldi mi her gün beş mülakat yapalım. Ama insanlarımızın her birinin, her birini işe koyalım ve hiçbir kardeşimiz, hanım ablamız işsiz kalmasın. Evdeki çocuklarımız huzur bulsun. Okullara gidince ceplerinde parası olsun. Diğerlerinin çocuklarına bakıp o yerken bizim çocuğumuz onun gözüne bakmasın. Bizim kardeşimiz, bizim bacımız sokaklarda, yollarda yürüyerek birileri laf atmasın ve insanca yürüsün ve iş yerine kadar da başında bölge sorumlusuyla birlikte ESBİM elinizden tutarak sizi iş yerine götürsün. Evet, güvenilir bir şey değil mi arkadaşlar? Eğer bu hizmetleri biz yapmamış olsaydık, geçen gün hanımefendinin biri sosyal medyamızda yazmış. İyi ki varsınız demiş. İyi ki varsınız Esenyurt Belediye Başkanım. İyi ki varsınız Necmi Kadıoğlu Başkanım. İyi ki varsınız ESBİM ailesi demiş. Niye demiş? Ben daha düne kadar yollarda kapı kapı gezerken, sokak ortasında yürürken, o fabrikayı ararken bir adres vermişlerdi elime. O adresi bulmak için Ahmet'e sordum, Mehmet'e sordum, ona sordum, buna sordum. Her biri bana yukarıdan baktı. Bir bayanım ben. Bayan olarak bir fabrikadan fabrikaya gezmenin ne demek olduğunu bilemezsiniz. Gözümde yaş aktı, utandım. Ama evimde çocuğuma ekmek götürmem gerektiğini bildiğim için, eşime destek olmam gerektiğini bildiğim için mecbur kapı kapı gezmek zorunda kaldım. Ama bugün çok şükür. Artık kapıyı aracı dikiyorlar. Belediyemizin aracı kapıda bekliyor. Firmayla görüşme yapıyoruz. Firma bizi uygun görürse alıyor, evrak listemizi veriyor. Ve biz sahipsiz değiliz. Artık Esenyurt Belediye Başkanımız, Esenyurt Belediyesi bize referans olarak bizim elimizden tutarak işlerine kadar bizi teslim ediyor diyor. Bunu söyleyen bir hanımefendi.
Ben o hanımefendiye teşekkür ediyorum. Çünkü bunları söylemezseniz, eğer bunlar anlatılmazsa tekrar geçmişe geri dönüp kapı kapı gezmek zorunda kalırsınız.